Kalabalık nerede, nerede? Nereden geldi bu kadar kalabalık? Gaziantep'te bir tane abimiz var, Mehmet Özal. 10 tane nohut dürümü yiyen adam falan.
Evet.
Gün çalışır, bana öder o paraları. Niye bileyim mi? Boğazımdan vazgeçemeyim baba. Güldüren nohut dürümü yapacağım Mehmet Özal'a. Aha şöyle. Bir güldüren nohut. Hele bak! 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 İşte bu. Gaziantep'te bir ilki yine gerçekleştirdik. Güldüren nohut dürümü. Şunun gülmesine bak.
Evet.
Tamam.
Kas gücü.
Evet. Döşemeye devam.
Devam baba.
Mehmet Özal'a. Burada. Burada.
De, sulu oldu.